Selamünaleyküm herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, hilenin adını artık ben söylemeyeceğim. Gerek yok ama bu bir hile videosu. Bu arkadaşlar ne olduğunu siz karar verin. Direkt ya zaten e, maçın biraz sonunda karşılaştık ve e, neler yaptığını gördüğünüzde sizler nasıl bir hile kullandığını anlayacaksınız. İyi seyirler şimdiden. Bu arada e, arkadaşlar bir taşınma... Ey yavrum ey. Anladınız siz. Anladınız siz onu. Bu arada bir taşınma işimiz var. Bu cumartesi günü Allah nasip ederse şehir değiştiriyorum. İstanbul'dan farklı bir şehire. Biraz onların meşgalesi var. Bu yüzden ee, bir de işle alakalı, mesleğimle alakalı eğitimler başladı bu hafta. O yüzden video sayıları azalabilir. Çünkü oyunda çok fazla zaman geçiremiyorum maalesef. Ee, bu süreçte biraz videolar kısıtlı gelecek. Bilginiz olsun şimdiden. Ama önümüzdeki haftadan itibaren e, daha fazla yine videolarımız gelmeye devam eder. Şimdi bu arada arkadaşlar beş yüz aboneye ulaştığımızda çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Bak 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 bak. Nereden biliyorsun? Monarch'ın geldiğini nereden biliyorsun? İzleyelim mi bir daha? Görüntüde var mı adam? Yok. Ama var. Geçmiş olsun Monarch. Hileye bastın kanka. Ee, beş yüz aboneye ulaştığımızda beş yüz abonenin arasından çekiliş yapacağım. yirmi çekiliş yapacağım. Yani niye yirmi? Ya on tane hediye dağıtacağım arkadaşlar. on ana, on, e, yedek. yirmi kişiye bir sonraki sezon için e, Royal Pass'ı hediye edeceğim. Buradan bunun duyurusunu yapayım. Zaten abone olmaya devam ediyorsunuz. Ee, az kaldı beş yüz abone olmamıza. Bir el atın. beş yüz abone olursak, beş yüz abone olduğumuz gün aboneler arasında online çekiliş yapıp videosunu atacağım. Bir sonraki sezonun pasını on kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Bilginize.
beş yüzüncü abonemizi de böylelikle kutlamış oluruz. Ya şimdi içimizde belki çekiliş yapacağım, e, abone olup da oyun oynamayan arkadaşlar vardır. O yüzden on tane yedek e, çekeceğim. Belki adam oyun oynamıyordur. Ha, oynamasa da belki bir arkadaşına hediye etmek isteyebilir. Fark etmez. on asıl, on yedek. Toplam yirmi kişinin ismi olacak. Asıllardan hediyesini alamayan olursa e, yedeklere dağıtacağız. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da atmayı unutmayın. Geçen bir arkadaşım yazmış, e, P U B G'yi et-, etiketlemeyin diye. Doğru söylüyor. Bir etkisi yok. O adamlar da sadece bizim gibi video yayınlayan, video yapan bir kitle. Benim oradaki amacım P U B G orada bizi görsün de bir şey yapsın diye değil arkadaşım. Daha fazla kitleye videoların ulaşmasını sağlamak, daha fazla insanların dikkatini çekerek buradaki yaptığımız işi, hile ifşa işini birçok daha fazla insanlara, kitlelere ulaştırabilmek amacımız o. Yoksa o kanalların yetkilileri ya da sahiplerinin herhangi bir etkisi olmadığını biz de biliyoruz güzel kardeşim. Ama yine de yorumlarda belirttiğin için sana teşekkür ederim. Eyvallah. Biraz daha fazla kitleye erişme amacımız yani. Bilinsin abi, şurada artık bilinirlik artmaya başladı. Bilinsin. vaYta ile aynı oyunda kendini gören, ismini gören hile varsa artık korksun. <laughs> Geçen hatta yaşadık öyle bir şey. Kısadan bir bilgi vereyim. Etrafımızı saran sizsiniz dedi. Fightlamayın bizle dedi. İsmimi görüyor ya hilede. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Dedim ki gidin. Bizimle de fightlamayın. Eğer dedim fightlarsak ve size ölürsek dedim YouTube'a isminiz, videonuz düşer. Ben çünkü yemin etmişim. Hani büyük yemin etmişim. Ee, karşıma çıkan her hileyi fark etmez kim olursa olsun yayınlayacağım diye. Güzel bir uyarı verdim. Ondan sonra maç sonunda da karşılaşmayalım dedim. Yani maç sonunda bile karşılaşmayalım çünkü yani size ölürsek, sizin isminize ölürsek ve hile olduğunu tespit edersem ee, bildiririm dedim. Derken kendileri de gittiler. Başka bir yerde fight yaptılar ve öldüler. Karşımıza çıkmadılar. De enteresan şeyler yaşanıyor. Arkadaşlar bu arada videonun da sonuna geldik. Ee, hilenin adını soyadını siz biliyorsunuz. İfşalaması bizden. Gerekli gömçürme yapmak sizden. P U B G Report'ta da bunu bildiriyorum. Bu arkadaşı. Hatta buradan da bir bildirimini tekrar beraber yapalım. Hemen. Ee, P U B G Report'ta gereğini yapar diye düşünüyorum. Umarım. Bir sonraki hile videosunda görüşmek üzere. Unutmayın dediğim gibi beş yüz aboneye ulaştığımızda on kişiye çekilişimiz var. Royal Pass dağıtacağım. Bir sonraki Royal Pass'ı e, direkt hesaplarına satın alım yapacağım. Kod falan değil. E, on tane de yedeğimiz olacak. Hediyesini alamayan, almak istemeyen olursa diye. yirmi kişi çekiliş olacak. on asil on yedek. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve videoya beğenilerinizi de eklemeyi unutmazsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.